Merhaba, hoş geldiniz. Ben Gülaçtı Şen. Bugün üniversitede havacılık bölümlerinde okuyan öğrencilerden en çok gelen sorulardan birini konuşuyoruz. Havacılık sektöründe çalışmak için üniversitede havacılık bölümlerinden mezun olmak şart mıdır? Bu soru geliyor çünkü neden sorduklarını onlara söylediğimde şunu söylüyorlar. İşte havayolu şirketleri ilan verdiği zaman sürekli herhangi bir bölümde ön lisans mezunu olmak diyor. Yani havacılık bölümünü söylemiyor ve dolayısıyla da onlar da diyor ki o zaman biz bu bölümü niye okuduk? X bir bölümü okurduk, sonra havacılık istiyorduk, havacılık sektörüne. Hayır, kariyer aşaması kesinlikle böyle değil. Siz olmak istediğiniz mesleği, yapmak istediğiniz mesleği okumak zorundasınız. Öncelikle bu kafasından bu düşünceyi atmalarını söylüyorum. Ama bunun haricinde üniversitede havacılık bölümlerinde okuyan öğrencilerin işte verilen bir ilana, havayolu şirketinin verdiği ya da havacılık sektöründeki bir handling firmasının verdiği ilana bu şekilde soruyla gelmelerini de çok doğru buluyorum. Ama buradaki konu şu, havacılık sektörü büyüyor ve nitelikli personele ihtiyacımız var diyoruz ve üniversitede bu bölümleri açıyoruz. Ancak şurada unutulan bir ayrıntı yer alıyor. O da İngilizce diline hakim olmak. Üniversitelerde havacılık bölümünde çok fazla öğrenci var ama ne yazık ki İngilizce konusunda yetersizler ve ilan verilirken herhangi bir üniversitede ön lisans programından dedikleri için buradaki konu İngilizce bilmesi. Başvurulan ilanlarda İngilizceden elenen o kadar çok kişi var ki kaldı ki havayolu şirketleri artık normalde İngilizce sınavını işletmeye çağırıp yapıyordu. Artık internet üzerinden yapmaya başladı. Çünkü ilk hani vakit kaybı yaşamamak adına bunu yaptılar biraz da. Tabii bu her zaman geçerli değil, öncelikle onu söyleyeyim. Bazı ilanlar açılır. O zaman işletmeye direkt çağırabilirler. Bunu da belirtmek gerekiyor. Bu değişebilir. Ama buradaki konu nitelikli personelini isterken havayolu işletmeleri, siz ne kadar donanımlı olursanız olun İngilizce bilmediğiniz takdirde mülakatları geçemeyebiliyorsunuz ya da çağrılamayabiliyorsunuz. Bu yüzden ilanlar bu şekilde veriliyor ve çok fazla başvuru sağlanıyor ve onlardan da İngilizce bilenler, tabii sadece İngilizce kesinlikle şart değil, bunu her seferinde herkes söylüyor. Yine İngilizce bildikten sonra takım çalışmasına yatkın olmak ya da neden havacılık sektöründe olmak istediğinizi iyi bir şekilde açıklamak özellikle. Yani ne yapmak istediğinizi biliyor musunuz? Kariyerinizi ne şekilde devam ettirmek istiyor musunuz, istediğinizi biliyor musunuz? Ve yetenekleriniz buna uygun mu? Havayolu şirketleri aslında tümüyle hepsini değerlendiriyor. Ve baktığımızda Öğrencilerin bu soruyu sorması çok normal, çok doğru ama buradaki konu ne yazık ki ülkemizdeki en büyük eksikliklerden ve sıkıntılardan bir tanesi. O da dil bilmek. Yani herhangi bir ikinci dili bilmek ya da bunu da söyleyebiliriz. Bu yüzden ilanlar bu şekilde açılıyor. O yüzden ne yapmamız gerekiyor? Kendimizi geliştirmeliyiz, yeteneklerimizi geliştirmeliyiz ve İngilizce öğrenmeliyiz. Eğer İngilizce biliyorsak ikinci bir dili öğrenmeliyiz. Çünkü artık bu bölümlere yönelen insanlar, öğrenciler çok fazla olduğu için birbirleriyle rakip edecek olacak kişilerin sayısı artıyor ve dolayısıyla onlardan bir adım öne geçmek için bunları aşmanız gerekiyor. Eğer siz İngilizce öğrenmezseniz ya da kendinizi geliştirmezseniz ve sadece oturduğunuz yerden verilen bu ilanları eleştirirseniz o ilanlar verilmeye devam eder. Çünkü gerçekten havacılık sektöründe nitelikli personel ihtiyacı var ve bu daha da artacak. Bunu söylüyoruz ve söylüyorlar. O yüzden yapmanız gereken şey yeteneklerinizi geliştirmek. Siz zaten havacılık sektöründe, havacılık bölümünden mezun oluyorsunuz ve havacılık sektöründe bir ilana başvurduğunuz zaman öncelikli olarak değerlendiriliyorsunuz. Bunu kesinlikle unutmayın. Buradaki yapacağınız şey o diğer kriterleri de sağlamanız ve bunun için çalışmanızdır. Lütfen üşenmeyin artık. Yani İngilizce çalışıyoruz deyip kendini kaldıran çok öğrenci var. İngilizce çalıştığınızı sanıyorsunuz aslında. Günde sadece yarım saat ya da bir saat değil ya da sadece kursa giderek olmuyor. Gerçekten sonrasında ciddi çalışma gerekiyor. Yani gününüzde 24 saatinizin 12 saatini ya da 15 saatini bu İngilizceye ayırmanız gerekiyor. Eğer kısa sürede İngilizce öğrenmek istiyorsanız bunları yapmaya devam edin lütfen. Bu çalışmaları yürütün, yeteneklerinizi de geliştirin. Bu ilanlara da bakmayın. Siz kendinizden sorumlusunuz ve siz çalıştıktan sonra o ilanlar da değişecektir. Şimdilik görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.